Casus Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Senin uygulaması üzerinden kişisel verilerimi sızdırdığı İngiliz İstihbarat Teşkilatı M I altı. Size sesleniyorum. İki yıl önce arabam bozuldu. Bir hafta Bostancı Otosanayi'de kaldı. O dönem toplu ulaşım kullanmak zorunda kaldığım için otobüs saatlerini göreyim diye İstanbul Senin uygulamasını indirdim. Bir hafta sonra arabam tamir olunca da sildim. Dolayısıyla sizdeki kişisel verilerimde sadece otobüs kullanan biri olarak görünüyorum. Eğer bu sebeple beni fucking poor, yani kodumun fakiri olarak işaretlemişseniz derhal değiştirin onu. Ben fakir değilim. Arabam var benim. İspat olarak arabamın ruhsat fotokopisini de Ekrem İmamoğlu'na gönderdim. O size iletir. Ayrıca Bostancı Otosanayi'de arabayı bıraktığım usta A K P'liydi. Her gittiğimde bana çay ısmarladı. Dünya lideri Erdoğan, Almanya bizi kıskanıyor gibi saçma sapan şeyler anlattı. Ben de arabamı düzgün tamir etsin diye dinlemek zorunda kaldım. A K P'li usta ile bu sebeple defalarca ve saatlerce aynı yerden sinyal verdim. Eğer bu herif sürekli A K P'lilerle görüşmüş, demek ki A K P'li gibi bir istihbarat analizi yaparsanız hiç üşenmem. İngiltere'ye gelirim, sizin M I'nizi ayrı, six'inizi ayrı sikserim. Ben A K P'li değilim lan. Ayrıca İstanbul Senin uygulamasına belki lazım olur diye çükümün fotoğrafını yüklemiştim. Lütfen onu silin. Delete my dick's photo please. Thank you. You bastards.